Çek biraz da.
Sağ olasın, sağ olasın.
Ali?
Selamünaleyküm Fidan.
Fidan senin aklına gelir miydi be? Gel, buyur.
Alo.
Mete abi. Ali ben.
Buyur Ali.
Abi Barbar'la konuşacaktım da. Numarasını verebilecek misin bana?
Dur sana daha iyisini yapayım. Direkt Barbar'a vereyim.
Efendim Ali.
Barbar. Ben... Ben bir süre yokum. Bizimkilere diyorum göz kulak olabilmem mümkün mü? Bilhassa Gülayşe'ye.
Oğlum sen iyi misin? Bir sıkıntı yok değil mi?
Yok. Sıkıntı değil de biraz uzak kalıp düşünmem lazım.
Anlamadım. Oğlum sen aileni bana mı emanet ediyorsun? Düşünmem lazım diyorsun. Bana emanet ediyorsun. Öyle mi? Doğru anladım değil mi ben?
Ne olmuş, edemez miyim?
Edersin edersin eyvallah da. Ne bileyim birader dün dövüyordun bugün ailene emanet ediyorsun falan. Yani ilişkimiz biraz hızlı gidiyor gibi. Yavaşlasak mı ne dersin?
Lan kes, uzatma. Sen emanetimi kabul ediyorsun mu etmiyor mu? Bana onu de.
Ediyorum ediyorum. Başım gözüm üstüne tamam. Ama bak bir altlar karıştırmıyorsun değil mi lan?
Kapat lan, kapat. Hadi sen emanetlerime sahip çık, haydi.
Dur la dur dur kapama. Bu numara kimin? Acil bir şey olursa arayabilir miyiz buradan seni?
Bir arkadaşın. Ara icabında, haydi.
Eyvallah.
Ali Ateş! Neredesin? Çık dışarı!
Ne bağırıyorsun Mercan?
Fidan. Yellos Fidan.
Mercan. Çirkef Mercan.
Sabit ye. Hadi.
Sabit, sen niye yemiyorsun oğlum? Bak Eyüp Sultan'ın pirinç pilavı pek iyidir ha. Yarın da sana Sultanahmet'in iftar çadırından bulgur pilavı alırım, he mi? Hadi ye. Hadi.
Deyiverin bakalım. Bu bebeği nereden çaldınız?
Çalmadık. Bulduk. Çöpe atmışlar.
Sabit'i de mi siz buldunuz?
Çatal buldu.
Çatal kim la? Kaşığı da var mı la bunun?
Zeynel ilahi ya.
Çocukları dilendiren bir adam Çatal.
Hadi ya.
Dileniyorsunuz mu siz? Sabitim de mi dilendi?
Sabit dilenmedi. Ali Sabit'e para verdi. Çataldan korudu.
Allah senden razı olsun.
Ben bir şey yapmadım abla. Aile dediğin birbirini korur. Kollar.
O ne demek lan öyle? Sizin ananız babanız bir mi ki aile oluyorsunuz? Ha? Aile dediğin ana baba çocukları doğurur, öyle aile olunur. Tövbe estağfurullah. Tövbe.
Yo, ana baba dediğin çocuklarını sokağa atar. Çocuklar sokakta buluşurlar, öyle aile olurlar.
Seher abla, biz geldik.
Fidan gel. Oy çokmuş bu. Bunlar benim ev sahibinin çocukları. Babaları tekstilde çalışıyor. Bana böyle boncuk getiriyorlar, işliyorum da öyle ödüyoruz kirayı.
Benim adım Fidan. Senin adın ne?
Ee, şey...
Fidan. Öyle mi? Fidan. Ben de Mercan.
Fidan.
Sen hep böyleydin değil mi Mercan? Hep böyle kıskançlıktan kuduruyorsun.
Ee, çekil. Ali! Neredesin Ali?
Benim dairemde olacak hali yok. Şimdilik.
Sen de şimdilik hayattasın biliyorsun değil mi?
Ali'yi gömdün de şimdi sıra bana mı geldi Mercan? Ha? Hiç iyi bakmamışsın adama. Süzülmüş. Morali de çok bozuk. Geldi oda istedi falan. Ne yaptın kız adama?
Sana ne lan? Sana ne? Hangi odada kalıyor Ali?
Adam senden kaçmasa burada olmaz. Niye söyleyeyim?
Hele şükür geldim Mercan. Ali abi alt katta on bir numarada.
Sağ ol Tekin. Bu yılanla nasıl kardeş olduğunuza hep şaşmışımdır zaten.
Sen mi haber verdin Tekin?
Evet abla, Zıpkın'ı aradım.
İyi halt ettin. Ali bunlardan kaçtığı için burada belli. Sen niye arıyorsun?
Sen o kadından nefret ettiğimi bile bile nasıl onun yanına gelirsin? Lan nasıl?
Ağzını topla. Ben kadının yanına gelmedim.
Doğru. Yanına gelmedim, bir alt katına geldim. Böyle uzaktan uzağa hasret giderirsiniz. Bilerek yaptın, benim geleceğimi bilerek...
Mercan yeter! Yeter. Kalbini kırmadan çık git.
Gitmem. Seni o kadınla burada bırakmam.
Sen ne diyorsun ya? He? Senin tek derdin o kadın mı?
Evet, tek derdim o. Çünkü Eyüboğlu'na neden gittiğimi anlatsam anlamazsın, dinlemezsin beni. Benim şu an baş edebildiğim tek dert Fidan.
İyi. Dışarıda baş et o zaman.
Ali! Ali aç şu kapıyı. Ya kapıyı açarsın ya da burada yatarım. Beni ezip geçmeden çıkamazsın. Duydun mu? Ah! Tekin, al şunu şarja tak. Gir lan içeri. Hadi.